Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival bölümümüzün ilk bölümünden sizlere merhaba. Ee, sandığımızı açalım. Sandıktan güzel şeyler çıktı. Bunları da alalım. Biraz lag var. İnternetimiz biraz yavaş. Ve bugün yılbaşı, herkese mutlu yıllar. Saat yirmi üç elli üç, yedi dakika sonra yılbaşı olacak. Yılın, şimdi biz yılın sonundayız. Yılbaşına dakikalar kaldı. Şuradan iki tane kesip şuraya bir koyalım. Çubuk yok. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, baltamız hazır. İki tane baltamız oldu. Biraz beyaz odun keselim. Arkadaşlar bu videoyu biraz erken bitirmeye çalışacağım. yedi dakika olabilir ama kes dondurup gelebilirim de. Bakacağım kanallarda, televizyona, bilgisayara bakacağım. Ne olacak? Ne yapacaklar? Havai fişekler, mişekler, kişekler, çiçekler. Lag olduğundan dolayı bir sekize giriyorum. O, e, lag oluyor, kapatıyor. Şimdi o yüzden bir yediden giriyorum. bir yedi ikiden. Bayağı bir odunumuz oldu. on sekiz, yirmi, on altı, on altı daha otuz iki tane yeter bize. Dediğim gibi arkadaşlar biraz lag var. Lagını yerim ben senin. Şimdi bunun lagını yerim. Alırım ben bunun lagını. Koyun moyun yok mu tahta? Şu an yılbaşına beş dakika kaldı.
Kasıyor arkadaşlar. Ah, şimdi geldi. Arkadaşlar size saati göstereyim. Bakın. Bakın saat beş dakika kaldı. Hatta bir Ocak yazıyor burada. Benim saat e, şey ileri de yani benim saat ileri biraz. İşte tarih biraz ileri. O yüzden yanlış yazıyor. iki altmış dörtlük oldu. Düz bir alan bulup hemen evimizi inşa yapalım. Burası çok güzel bir yer. Şimdi Bonbon Craft oynuyorlar arkadaşlar. Tam onların oynadığı yere benziyor. Bal kabağı mı o? Lazım o, alalım. Arkası ağaç, önü şey. Dağ var, tepeler var, buralar düzgün bir yer. Elle. Ka- bal kabağıyla ot kazan iyi ikisi. Buralarda bayağı bir domuz var. Temizleriz buraları. Şu an üç dakika kaldı arkadaşlar. Şimdi yüz seksenden geri saymaya başlayın. Bayağı bir ot varmış. Şuradan bir koy yapabilsek iyi olur da. Arkadaşlar biz dikmeye başlayalım şimdiden. Evi inşa edelim. Boş verin. Kaça kaç olsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Fazla oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuradan birleştirelim. Kapı bölümünü sonra yapacağız.
Yerden yüksek yapacağım. Maksat odunları boşa harcayalım. Minecraft'ta tasarruf yapmayalım. Şunu şuraya alalım. Ee, arkadaşlar kanal hakkında biraz konuşalım. Kanalımız biraz e, bu sıralar hiç video gelmiyor. En son üç hafta önce bir video atmıştım. O da yüz izlenmeye ulaştı neredeyse. Şuradan gelelim. iki, üç, dördüncüden bir, iki, üç yaptık. dört yaptık. Diğerleri normal. Odun kalmadı arkadaşlar. Nedir bu çektiğimiz bizim ya? Dur şunları bir geri yapsaydık daha iyi olurdu. üç. Şuraya ikili kapı. Şurası çıkış yeri. Şuradan bir çizgi gelecek. Şuradan gideceğiz. Burada evin içi. Har ee, şey ben videoda izlemiştim. O buradan çekiyordu o. Biz de buradan çektik. Sabah şimdi bir iki tane odun kesip gelelim. Açlık başladı.
Biraz lag var arkadaşlar dediğim gibi. Ve yılbaşı oldu arkadaşlar. Şu an göstereyim. Biraz geciktim ama yine de oldu. İki, benim tarih yanlış. Her gün diyorum ki düzelteyim, düzeltmiyorum. Nedense ben de bilmiyorum. Boş verin arkadaşlar. Bize ne deyip geçelim biz. O kadar eğlendim ki şuraya gitmeye. Ama doğru eğlenmişim. Çünkü bu lagda camları sonra düşünürüz ya. Aynen, camları sonra düşünürüz. Şöyle bir bir şey yapıp bir boş bir dolu.